SpaceClaim'de teknik resim sayfasında çizim yapabiliyoruz. Bu yüzden SpaceClaim'de 2.5 boyutlu bir ortam var deriz biz. Ben şimdi mouse'un tekerine tıklayıp parçamı çeviriyorum, sayfamı. Bakın, şu an teknik resim sayfasındayım aslında. Ama üzerindeki çizimler aslında birer katı. Sayfaya dik baktığımda bunlar teknik resim gibi gözüküyor. Şöyle çevirdiğimde katı olduğunu görüyorum. Design sayfası yine burada. Ben gelip de design sayfasında bir değişiklik yaptığımda bakın hemen teknik resim sayfasını etkiyor. Teknik resim sayfasında da aynı komutları kullanabiliyorum. Şöyle ki şu sekmeler arasında geçiş yapabiliyorduk. Design sekmesine geçiyorum. Bakın buradaki pull butonum aktif şu anda. Kullanılabilir durumda. Pull butonuna tıkladım. Şöyle yaklaştım. Şu yüzü seçip yukarı doğru çekiyorum. Ve bakın sayfayı karşıma aldım. 3 görüntüsüne de aynı anda yansıdı bu. Design sayfasına geçiş yaptım. Bakın design sayfasına geçmeden katı işlemini iki boyutlu ortamda, teknik resim ortamında da yapabildiğimi gördüm. Madem teknik resim sayfasında katılama dahi yapabiliyorum. Şöyle çeviriyorum yine sayfaya bakın. Katılama yapabildiğime göre ben teknik resim sayfasında sıfırdan çizimi yapabilirim. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz ona bir bakalım. SpaceClaim başlat menüsünden New deyip Design Drawing Sheet değil Design and Drawing Sheet seçeneğim var. Bu seçeneği tıkladığımda şuradaki sekmelere bakın lütfen. Seçtiğimde hem bir design sayfası açılır hem de bir Design 2 sayfası açılır. Buradan sıfırdan çizim yapabilirim. Buradan da çizim yapsam hemen teknik resim sayfasına geçiş yapacaktır. Ben gelip de az önceki şekli burada çizmeye çalıştığımda ki şu an teknik resim sayfasındayım ve yine design butonlarına ulaşabiliyorum. Bir rectangle çiziyorum. Aynı opsiyonları burada mevcuttur. Şöyle yaklaştım. Geldim. 30'a 20 dedim. Sonra bend komutuyla şurayı 180 derece ayarladım. Merkezine bir daire çizdim. Yarıçapı 7. Şuraya bir dikdörtgen çizdim. Ve bakın benim şu anda yaptığım çizimler 3 görünüşüne birden yansıdı. Henüz katılama yapmadığım için 3 görünüşünde de sketch olarak gözüküyor. Gelip de ben 3 boyutlu ortama geç dediğim anda bunlar birer yüzeye dönüşür. Katı değil ama yüzeye dönüşürler. Katılama yapmak için şöyle çevirdim. Şu görünüşünden yararlanacağım. Ben pull butonuna geldim. Şurayı tuttum, katılıyorum. 5 milim olsun örneğin yüksekliği. Ve tekrar dik baktım. Bakın 3 görünüşünde de yansıdı. Yaklaştım. Yan yüzeyinden şöyle bir dikdörtgen çiziyorum. Yüksekliği 20 olsun. Eni de 5 olsun. Ve bunu da katılayacağım.
Pull butonuna tıkladım. Şu yüzeyi seçtim. Bakın küçük opsiyonlarım da geliyor. Up to seçeneğini seçip şu yüzeyi seçtim. Ve bakın up to özelliğini de kullanabildiğimi görüyorum. Şimdi şu üstüne şu görünüşe bakalım. Şuraya bir bend oluşturmam lazım. Geldim bend komutuna. Şurayı bakın 180 derece olarak ayarladım. Tam ortasına şöyle bir delik açtım gibi ve hemen hemen parçama yakın bir şey oluşturdum. Bunun isterseniz büyüklüğünü değiştirelim. Detail sayfasına geçip scale'ını 2 kat arttırıyorum. Bu şekilde parçamı oluşturabiliyorum. Design 2'ye geçtiğimde de parçam bakın gözüküyor. Burada da değişiklik yapabilirim. Gelip de ben 3 boyutlu ortam deyip örneğin şuraya radius atacağım. Şöyle radius kırabiliyorum. Şu altına radius yine atabilirim gibi. Bu işlemleri teknik resim ortamında da yapabilirdim. Şimdi burada yaptığım işlemlere bakın. Bunlar da teknik resme yansımış. Şuradaki radyüsten, şuradaki çemberin radyüsünden anlayabiliyorum. Elimizde sadece teknik resmi olan bir parça varsa bu şekilde direkt teknik resimden çizim yapabiliyoruz. İstersek yine design sayfasına da geçebiliyoruz. Bakın diğer sayfama tekrar açıyorum. Bu parçamın teknik resmini almak için SpaceClaim menüsünden New deyip Drawing Sheet demiştim ve bu şekilde teknik resmini almıştım. Yeni yaptığım tasarımda ise SpaceClaim başlat menüsünden Design and Drawing Sheet istedim ve hem Design sayfası hem Drawing Sheet geldi. Ben ikisiyle birlikte aynı işlemi yaptım. İstersek Design sayfasında yapıp teknik resmi atabiliriz. İstersek direkt teknik resimde çizim yapıp katılamayı dahi yapabiliyoruz. Bundan sonra yine teknik resim komutlarını kullanabilirim tabii ki. Gelip de parçanın genel görünümü elde edebilirim. Sayfa özelliklerini değiştirebilirim gibi. Burası teknik resim ortamından hiçbir farkı olmayan bir alandır. Peki ben kaydettiğimde, teknik resim kaydettiğimde ne oluyor? Biz teknik resmi ayrıca kaydetmiyoruz. Bir design sayfası kaydediyoruz sadece. Şu an design sayfasındayken bakın bir design başlığım var, şu katımın olduğu. Bir de drawing 2 başlığım var. Bu bizim teknik resmimizin de olduğu anlamına gelir. Ben gelip bu yaptığım işlemi kaydediyorum. Design 2 olarak kaydet dedim. Masa üstüne kaydetti. Şimdi ben bu işlemleri kapatıyorum. Bu sayfalarımı kapatıyorum. Bunları da kapatalım hatta. Ve az önce kaydettiğim sayfamı geri açıyorum. Open dedim. Masa üstünden Design 2 sayfamı getirdim. Bakın nasıl geldi. İki sekme eş zamanlı olarak geldi. Ben iki kere açma işlemi yapmadım veya teknik resim uzantılı bir sayfa açmaya çalışmadım. Design sayfasındayken görüyorum ki Design Drawing'in Sheet 1 bir tane teknik resmi var ve Sheet 1'e de hemen buradan sekmeden ulaşabiliyorum. Yani ekstra teknik resmi kaydetmeme veya açmaya çalışmama gerek yok. Eğer biz zaten teknik resmi olan şu sayfada bir teknik resim daha almaya çalışırsak başlat menüsü New ve Drawing Sheet.
Böyle bir şey yaptığımda bakın boş bir teknik resim sayfası geliyor. Sadece bana izometrik görüntüyü veriyor. Çünkü bizim zaten şöyle otomatik olarak oluşturulmuş teknik resim sayfamız var. Madem ben yeni bir teknik resim sayfası açıyorum ki bunu Design 2'ye açtığımda bakın bu Sheet 1, bu da Sheet 2. İkinci bir teknik resim sayfası açtığımı görebiliyorum Design sayfasındayken. Ve teknik resim sayfama geçtiğimde de başka bir teknik resim sayfası olduğunu görebiliyorum bakın. Drawing 2 adında Sheet 1 var. Diğer sayfamız şu sayfamız. Bunun altında da yine Sheet 2 olmak üzere ikinci bir teknik resim sayfası oluştuğunu görebiliyorum. Kaç tane istersek o kadar sheet eklenecektir bu drawing'in altına ve buraya sekme olarak gelecektir. Ben bu halde kaydettiğimde de yine açtığımda 3 tane sekmeli gelecek. Birinci olarak design, ikinci olarak teknik resim sayfası ve diğer teknik resim sayfası. 2 veya daha fazla teknik resim sayfasına ulaşabiliyoruz. Ve tekrar gösterirsek teknik resim sayfasında yaptığımız işlemler aslında 3 boyutlu işlemlerdir ve ben bunu design sayfasına geçmeden bu ortamdayken değişiklik yapabilirim. Design deyip move komutuna girdim bu kez. Şöyle yaklaşıyorum. Şöyle şu deliği seçtim ve move dedim. Okla deliğimin yerini değiştiriyorum bakın. Bu işlemi de yapmam yine teknik resim sayfasında olmama rağmen mümkün. Şöyle diğer görünüşlerde de hemen etkiliğini görüyorum ve ben bunu Design 2 ortamına geçtiğimde de deliğin yerini değiştiğini görüyorum. Design 2'nin ikinci teknik resmine geçtiğimde de burada deliğin yerinin değiştiğini görüyorum. Kaç sayfada çalışırsanız çalışın eş zamanlı olarak update edilmesi, hiçbir şekilde birbirinden kopmadan işlem yapılabilmesi mümkün bir ortamımız var. Sonuç olarak SpaceClaim'de 2.5 boyut var dediğimiz şey budur. Hem teknik resim sayfasında olup hem katılama işlemlerini yapabilir bir programdır SpaceClaim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.